Bu Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı sosyal konutlarla alakalı ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Siz başvuracak mısınız?
Tabii ben özellikle de ben başvuracağım.
Özellikle siz başvuracak.
Kesinlikle. Garibanlık var da.
Yani şu ana kadar 207 bin başvuru olduğunu açıkladı Bakan Murat Kurum. Bu hakkında ne düşünüyorsunuz?
O zaman bize sıra gelmez.
Ya gelmez mi? <laughs> TC'nizin sonuna göre zaten başvuru yapıyorsunuz. Ona, evet.
Öyle mi? TC'nin sonu neymiş?
Sizinki neyse ona göre.
Ona göre başvuru yapacağız.
Evet. Günleri ona göre belirlemişler.
İnşallah yapacağız yani.
Sizler de başvuracaksınız.
Çok güzel bir şey oldu. En azından garibanın ezilmekten kurtulur ev sahiplerine. Özellikle biz.
Ben faydalı olabileceğini düşünüyorum çünkü konut fiyatları bayağı yükseldi son zamanlarda. Dolayısıyla kiralar da yükseldi. Bu konuda bir regülasyon görevi yapacağını, fiyatların biraz aşağı geleceğini düşünüyorum. O açıdan olumlu buluyorum ben.
Şu ana kadar Bakan Kurum açıkladığına göre 207 bin başvuru bulunmuş. Sizce bu rakam nasıl? Uygun mu? Daha fazla artış gösterilir mi sizce?
Ya bu daha ilk gün.
Evet.
Dolayısıyla bu rakam artacağını düşünüyorum. Yani söylenen rakamın üzerinde olacağını düşünüyorum ben başvuruların. Hayırlı olmasını diliyorum.
Sizin bir başvurunuz olacak mı? Düşünceniz var mı? Ev sahibi misiniz, kiracı?
Ben ev sahibiyim. Ben o nedenle başvuramıyorum. Başvuracaklara hayırlı olmasını diliyorum.
2019'daki olayın yansımasıdır bu. Ne demişlerdi? 2019 yılında ben evsiz genci ev sahibi yapacağım. Cüzi bir parayla. Yapabildiler mi? Yapamadılar. 2023 yılında seçim yatırımı yapabilecekler mi? Yapamayacaklar. Bu borcu kim ödeyecek? Halk ödeyecek değil mi?
Teşekkür ederiz.
Onun için çok daha kararlı, çok daha bilinçli bir şekilde var olan değerlerimizi kaybetmeden bu ülkenin insanına sahip çıkalım. Hesap soralım. Oy verdiğimiz insanlardan hesap soralım. Bu kadar.
Vallahi bilemiyorum, belki ekonomiye bir canlılık getirir yani. Şu anda esnafın durumunu görüyorsunuz. Herkes sıkıntı içinde yani, para dönmüyor, piyasa durgun. İnşallah bir canlılık getirir Türkiye, başka bir diyeceğim yok yani.
Siz başvuracak mısınız konutlar için ya da iş yeri için?
Vallahi düşünüyorum yani. Umarım başvurmayı düşünüyorum. Emekliyim, belki bakarsın kısmet çıkarsa yani ne yapalım. Yani bu kadar insan içinde inşallah bize de çıkar diyelim.
İnşallah diyelim. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Güzel bir şey yani. İnsanlar faydalandıktan sonra insanların yararına yapılan her şey güzel. Ama tabii ki insanların şartları anlatıyorlar. Bir diyorlar işte enflasyona göre taksitler artacak. Artık insanlar nasıl kalkar? Yani asgari ücretli bir insan veya bir emekli 1900-2000 lirayı oraya verirse gerisiyle ne yapar yani? Onlar sıkıntı. Ama yine de iyi bir şey tabii yani. Yine de iyi.
Siz başvurmayı düşünüyor musunuz? Başvuracak mısınız?
Vuracağım. Başvuracağım. Yani herhalde belli bir yere 500 lira yatırıp ha başvuracağım ama altından kalkabildiğim kadar uğraşacağım.
Evet.
Ki evim bile yok yani şu anda. Kendi evim yok. Ama faydalı. Altından kalkabildikten sonra çok faydalı bir şey ama biraz daha uygun olsa daha da iyi olurdu yani. Biraz daha esnek olsaydı. Gerçi 240 ay az bir zaman değil. Ömrüm benim ona yetmez yani. 240 aya benim kalırsa oğluma kalır, çocuklarıma kalır. Başka yapacak bir şeyim yok.
Güzel bir proje yapılması açısından.
TOKİ dediğimiz şey lüks daire yapmamalı, lüks site yapmamalı. TOKİ devletin bir kurumu değil mi? Herkesin alabileceği, herkese verebileceği bir şey yapmalı. Yani daireler vesaire halkın olmalı. Lüks bir şey yapmamıza hiç gerek yok yani. Ben bunu biraz mantıksız buluyorum.
Yüksek kaçtığını düşünüyorsunuz.
Aynen.
Vallahi ben güzel değerlendiriyorum çünkü kentsel dönüşüm olayının içinde ben de varım.
Size de var mısınız? Size de başvuru yapacak mısınız?
Başvuru yapmayacağım. Bizim zaten Karşıyaka biliyorsunuz, Karşıyaka bağlan.
İzmir.
Hayır, burası 81 il dediği için Karşıyaka bağlantısı ve alttaki tanjant köprüsü arasında kalan bir nasıl diyeyim sana, şöyle ağaçlık bir yer var.
Ha, burada Karşıyaka, özür dilerim.
Zağnos Vadisi gibi yani bir güzel olacak konut yapacaklar. Biz de o konutlardan, evimiz kentsel dönüşüme gittiği için o konutlardan yararlanmak zorundayız ve yararlanacağız.